Herkese tekrardan merhabalar. Trendyol Süper Lig'de yeni sezonda iddialı bir kadro kurmak isteyen Beşiktaş'ta transfer çalışmaları sürüyor. Yeni sezon öncesi Rafa Silva'yı kadrosuna katarak ses getiren siyah-beyazlılar, Süper Lig'den transfer yapmaya hazırlanıyor. Yaz transfer döneminin ilk transferini Rafa Silva ile yapan Beşiktaş'ta transfer hareketliliği sürüyor. Orta saha transferi için düğmeye basan Kara Kartal, Süper Lig ekibinin genç futbolcusuna kancayı taktı. Hürriyet'in haberine göre Beşiktaş, Cem Çelik ile ilgileniyor. Skutların beğenerek ismini yönetime sunduğu 22 yaşındaki Cem orta saha ve ön libero olarak görev alıyor. Geçen sezon Diyarbakırspor'da kiralık oynayan Cem'in Alanyaspor'la sözleşmesi 2027'ye kadar sürerken Beşiktaşlı yöneticilerin oyuncu ile ilgili nabız yokladığı kaydedildi. 22 yaşındaki Cem, geçen sezon 2. Lig'de Diyarbakırspor'da kiralık olarak 26 karşılaşmaya çıkmıştı. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşçakalın.